Arkadaşlar neredeyiz? Türk Boğası tümosan standında. Vallahi işte kuramadım ben de ya. Evet. Şu an Tümosan'a bakalım. Nerede? Büyükten bakıyorum.
Tümosan Türkiye'nin gururu.
Burada değil mi? Yasin. Tamam. Arkadaşlar Tümosan'ın çekişini çalıyoruz. <laughs> Bunu çalabilirler. İlk, sadece Tümosan bırakmış. İşte Türklere güvenen Tümosan. Bak çekiyi bile bırakıyor. Diğerleri gibi almıyor şimdi. Her şey açık baba. Neye binelim?
Bir şey bilmiyorum Mustafa.
Büyük traktör yok mu ya? Bir tane bir.
Valla ya kanka şu artık şu köşeli tasarımlardan vazgeçsinler. Ben onu düşünüyorum.
Bak.
Yani köşeli tasarım olmuyor kanka artık.
Arkadaşlar. Arkadaş çiftçi değil ama köşe tasarımı sevmiyor.
Beğenmiyorum.
Tabi bunun klasik severleri var ama. Onlar da
Ha o zaman bilmiyorum.
genel klasik Tümosan neye binelim? Bak su
Kanka çok köşeli ya.
değmiyor. Biri değiyor diyordu arkadaşlar. Denedim değmiyor. Doğru musun ya?
Çok köşeli.
Bir de koy.
Mesela şunlar da, bunlar da Tümosan'ın.
Kanka bu Tümosan gel. seksen bir yüz.
Bergama İzmir'den Erdal Demiroğlu Vahit Demir'e satılmıştır.
Kime? Kaç beygirmiş ya bu?
Vahit Demir'e satılmış.
yüz on. yüz on beygir mi acaba da?
Açıklama yok mu yanlarında?
Kanka yok. Vallahi seksen bir on olduğu için tahminim yüz on.
Bin bakalım ya bir bin. Sen oradan bin, ben şuradan bir bakayım.
Aa.
Şimdi Mustafa bindiğiniz New Holland ne kadar, bu ne kadar? Aşağı yukarı bant.
Fiyat mı? Ya şöyle tahmin edeyim. Büyük ihtimal T beş yüz kırk. Tabi bununla kıyaslamak da T beş yüz kırk dokuz yüz bin.
Tümosan'ın en iyi motoru bu mu?
Tümosan mı? Şu an en iyisindeyiz. Yani doksan bir on beş artık üretilmiyor. O yüzden en iyisi bu.
Ee?
Diferansiyel var. Otomatik herhalde. İnşallah umarım. Şu ne? Kuyruk mili alakalı da. Şu ne? Dur çekelim değil mi? Far koymuşlar. Kuyruk mili. Dur viteslere bakalım.
Sunroof da yok.
Arkadaşlar.
Ben beğenmedim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Aa, altmış beş elli altı ne Holland'a bindim galiba. Küçük traktör. Onun videosu TikTok'a falan atarım ya da YouTube'a, tam bilmiyorum. Ona bindim. Onun debriyajından daha sert. Yani bilmiyorum, Tümosan yetkililer bunu düşünmeli. Daha sert ya. Su
Çok mu manuel?
şeyimiz, direksiyon hareketi. Çekiyor musun?
Çekiyor Mustafa. Çok uzun tutma Mustafa.
Direksiyon hareketi. Arkadaşım kolu yoruldu da.
Evet oğlum, Allah'ım.
Şu gazımız. Şeye bakacağım ya.
Oğlum zaten bunda çok fazla gösterecek bir şey yok yani.
Ya su iyi arkadaşlar. Bakın bu iyileştirmiş. Çok sert diyorlar bakın. Yani bu iyi. Tabii böyle yaparsanız sert. Yani debriyaja vardı. Debriyaja basmadan arkadaşlar atmayı denerse sert. Ama debriyaja basıp atarsanız bakın güzel. Yani o yöne ileri gelsin fena değil. İleri gelsin kötü. Şu neydi? El gazı mı? El gazı diyelim. Bu ne lan?
Arkadaşlar bakın.
Hız hız.
Ya su çok zor bir şey değil. Bunu çektim miydi bak bu hareket ediyor. Ya bu niye bu kadar sert?
Gaz oğlum işte, gaz o da.
<laughs> Şey lan. Bayağı kas yaptı daha insan. Şeyi deneyeceğim ya.
Bakayım.
Ha, bu iyi arkadaşlar. Lafım yok buna. Şuna bakalım. Bu iki konumlu zaten. Üçüncüsü boş. Su boş. İki. Bir bu takviyesi fena değil. Bu biraz da şöyle daha iyiymiş de. İyi ya. Vitese lafım yok. Su saçma. Bu bayağı saçma. E bir de el gazın bu da neyse o şuraya koyar insan ya. El gazı buraya konur. Burada hata var. Şunlar güzel. Bunlar iyi. Şu biraz set, bunun set olması büyük ihtimal buna bağlamışlar. Su kola.
Güzel, niye el gazı var?
Kanka ayak gazı ne zaman koy? Mesela çift sürüyorsun ya ben. Ben mesela bizim traktörde bin beş yüz bin altı yüz devirde sürüyorum.
Hı.
Tabi ağırlığa göre değilse.
Hı.
Sabitlersin buradan gazını. Zırt pırt uğraşmazsın.
Hı. Gazı sabitliyorsun.
Ha tabi gaz sabit ya bu şey. Ama bu kullanılmaz ya. Devir sabitleme yok, o ayrı bir şey de.
Tamam. Tamam haydi.
Bunlar da iyi yapma. Kameraman beğenmedi. Hadi gidelim diyor.
Ver poz ver, poz ver.
Ya.
Allah.
Güzel. Ama kameraman beğenmedi ya. Kameraman beğenmedi.
Abicim.
Hadi yeter, ne anlatıyorsun diyor.
Ya bunu bilmeyen bir insan bile anlar onunla onu farkını.
Tamam gel de. Arkayı bile göster. Arkayı gösterdik mi biz?
Bakalım arkasına da bakalım hadi, Türk malı olduğu için.
Bir dakika. Arka boş. Arka klasik ya. Arka da klasik. Bu arada bakın bunda arpa dingil var. Yani New Holland'dan tek iyi yönü arpa dingil olması. Büyük ihtimalle arkayı da atmıyordu. Arpa dingil var. Şey yok. Amortisör yok. Ee, şunlar fena değil, idare eder. Destek pistonu var ama çok zayıf. Daha büyük olması lazım. Ben şöyle göstereyim. Bak kameraman kolu yoruldu. <laughs> Şu an koluna bakar mısınız? Ben de... Ya su çok ince geldi bana ya destek pistonu. Daha kalın olması lazım. Amortisöre ihtiyaç var. Artık tümosan bunu sürmesi lazım. Şu elektrik motorlarını korumak için ya bu iki tane silage suyu bir arkaya veriyor, bir de öne veriyor. Bunları korumak için bir kap yapmak daha mantıklıydı. Yani buradan sıkıntı açabilir. Oh, ya.
Hesap makinesiyle gelmişim yani. Bir hesaplayalım.
Tabii tümosan fiyatı hesaplayacağım.
Hocam bu kaç para? Bir hesap hesap.
Ya genelde böyle. Sonra klasik gösteririm biraz. Su da klasik arkadaşlar. Ya çok konuş konuş dilim kurudu ya, su yok mu ya? Lan kutu ağzını bile almamışlar ya. Tam Türk çiftçisine güveniyor bu ya. Bu da klasik serisi arkadaşlar. Ya.
Köşeli beğenmiyoruz.
Köseli beğenmiyor arkadaş. Bunda tabii şey de var, kepçe de var. Kepçenin kolu nerede? Kepçenin joystick'i şurada. Şöyle. Buna bineyim mi? Kapı açık da. Aa, kapı çok enteresan açılıyor. Bak. Şu kapımız. Bakın sanki kapı yere düşer gibi ya. <laughs> Kapının açılışını beğenmedim. <laughs> Açık konuşayım.
Bunlar tutanlar. Kapıyı vermedim arkadaşlar ya. Aa, bunun kaş kolu daha güzel. Şu daha güzel. Kanka merhaba. Mustafa Demir kanka benim kanalım.
Mustafa Demir.
Aynen.
Takip edelim.
İnşallah.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. Hadi görüşürüz. Kanka bir kameraya sallasana ya. Teşekkürler. Sağ olasın. Öyle. Bir takipçi kazandık arkadaşlar.
Ağlama Mustafa.
Tanınmıyoruz ama tanınacağız. Gün gelecek tanınacağız. <laughs> Bu da Tümosan'ın tırı.